Çocukluğumdan beri en çok güvendiğim yerdeyim şu an. Çok sevdiğim Lamia Güzellik Merkezi'ndeyim.
Evet, şimdi bugün Ece Hanım'a ne yapacağız? Önce bir Hydrafacial'la temizleyeceğiz. Ondan sonra tabii ki bir baskılama yapmamız gerekecek. Onun için de Black Peel uygulayacağız.
En sevdiğim, en keyif aldığım yerdeyim şu an. Biz tombik yanaklılar için.
Aynen.
<laughs> İnanılmaz elzem, çok keyifli uygulamalar. Mayıştım, uykum geldi. Genelde uyuyorum bu arada ben işlemlerde.
Ece küçükken Lamia Hanım'a geldiğinde Ece böyle ayak ucuma şöyle otururdu.
Hı hı. Hı hı.
Teyzenin kapısına şuraya.
Hı hı.
Orada beni beklerdi. <laughs>
<laughs> Çok küçük değil mi?
<laughs> Nasıl gözüküyorum?
Şimdi dişler parlıyor.
Annemi bugün kameramanım ilan ettim.
<laughs>
Çok komik. Küçük bir nasır problemi. <laughs> Mutluyum böyle.
Her zaman gel. Gördükçe mutlu oluyorum seni. Gezikliğin, anlattıkların, varlığın.
<laughs>
Ne güzel böyle bir numune bir kadınsın her yönüyle. Gurur duyuyorum vallahi gerçekten.
Ya çok teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum burada olmaktan.
Gerçekten.